Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P E S oynayacağız. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bizim kadro böyle. Karşıdaki rakibin kadrosu da şöyle. Yani diziliş kötü gibi geldi bana. Neyse. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça başladık. Şimdi Beckham, Van Dijk, Xabi Alonso, Ribery, Allah hata geldi bizden. Şimdi Osayi Samuel mükemmel aldı. Osayi abi bırakamıyoruz ya. Biz bak pas vermekte öyle bir kötüyüz ki. Vallahi bak ben P E S'te pas vermekte kötüyüm işte abi. Xabi Alonso mükemmel. Ribery, Gareth Bale bıraktı. Xabi Alonso bıraktı. Osimhen, Osimhen mükemmel bir gol atıyor. Of. Abi pas bırakmada kötüyüm dedikten sonra Max benim paslar. Şimdi Xabi Alonso. Xabi Alonso bıraktı Gareth Bale. Abi Gareth Bale bu topa alsaydı bu bomba gönderecekti. Şimdi Van Dijk, Saka. Saka şimdi Mbappe. Mbappe var. Di Van Dijk. Van Dijk. Şimdi Saka alamadı onu. Şimdi Saka. Mbappe. Bıraktı şimdi. Hadi Mbappe indir. Çok güzel. Beckham. Beckham. Abi ya. Tamam. Şimdi Ribery bıraktı. Bırakamadı. Ara pas görecek. Tamam. Ribery, Osimhen. Osimhen bıraktı. Abi hızlı vermek lazım bana pasları ya vallahi. Pas veremiyorum dedim ya. Pas veremiyorum. Şimdi yani Mbappe, Osimhen, Beckham, Beckham bıraktı. Ribery kaleye gol. Ribery mükemmel gol atıyoruz. Ama ne oluyor benim pas oynayamayayım diyeyim gol atıyorum. Dünya tersine mi döndü mü? Neyse şimdi böyle demeyelim, bir bok çıkacak. Yeneceğiz adamı sonra. Şimdi Ribery, Be Beckham, Saka, Saka en yukarı. Nereye bırakıyorsun sen va?
Şimdi Van Dijk. Beckham bıraktı. Osimhen, Osimhen yapma va. Şimdi Xabi Alonso bıraktı Ribery. Ribery pas at artık. Hayır. Çok iyisin kaleci va. Kalecimiz iyi. İyi ama kollayamıyor va. Şimdi Osimhen. Ribery. Ribery. Bıraktı Kylian Mbappe. Mbappe orta. Xabi Alonso. Direkt abi. Gel. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başladık. Şimdi. Aha. Tamam. Osimhen bıraktı. Yetişemedik abi. Şimdi Ribery bıraktı. Gareth Bale. Gareth Bale çekti arkasına. <gasps> Gareth Bale! Ananı avradını! Ananı avradını! Gole bak, gole gole. Oha! Abi ben böyle göl göl ne var? Gol görmedim. Oha! Şimdi bu arada Gareth Bale bıraktı. Osimhen. Osimhen çevir içeriye. Bir dakika. Bir dakika. Osimhen çevirdi geri. David Beckham. David Beckham kaptırdı. Mükemmel bir bomba vurduk. Güzeldi ama ha. Şimdi bizden yine her zaman gibi hatalar geliyor. Şimdi Ribery. Sai. Bıraktı Gareth Bale. Abi tutun şu topu. Lan! Abi yapmayın böyle hatalar. Şimdi Gareth Bale. Gareth Bale. Bıraktı Osimhen. Osimhen tut şunu ya. Hayır. Aynen kardeşim. Abi Gareth Bale attığım golü daha bile düşünemiyorum. O nasıl bir bomba plaseydi ya. Şimdi Gareth Bale. Hayır ya. Lan. Tamam. Hayır. Çok iyi. Hayır ya. Van Dijk indir onu. Çok iyisin. Şimdi Beckham indir. Tamam. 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 Hadi. Ribery al onu be. Nasıl alamıyorsun?
Hayır, kaptırdık. Hayır. Çok iyisin sa- Lan. Tamam. Beckham. Beckham. Bıraktı şimdi. Gareth Bale. Aynı golü atar mıyız? Gareth Bale. Aynı gol istiyorum. Aynı golü. Aynı golü. Hayır ya. Aynı golü denedim atmayı. Ama olmadı. Oğlum, Murillo varken siz nereye acaba? Defans. Hayır. Hayır. Kaleci çok güzel kolluyor ya. Tamam. Hakem bitirme. Hakem bitirme. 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 Osimcan. Hadi Osim. Hakem bitir. Hakem bitir.
There will be one minute added time.
Hayır. Hayır, bitirme. Bitirme, bitirme, bitirme. Şimdi Osimcan. Osimcan bıraktı. Ribery al topu ya. Arkadaşlar, maç bitti. Ve bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.